Hey hey hey, what's happening YouTube? Bugün görmüş olduğunuz gibi büyük savaşa girmiştik. Adeta hayvan gibi bir güç olmuştuk dostlar. İtalya biraz sıkıntıdaydı ama biz yukarıdan bayağı güzel ittiriyorduk. Bunun yanı sıra e, bizim hızlı ilerleyişimizle beraber e, düzelecektik ama burada İtalya biraz sıkıntıda, bayağı sıkıntıda hatta. Bizim o İtalya'ya destek atmamız lazım. O desteği de yukarıdaki cepheyle atacağız. Ama bu yukarıdaki cephenin hızlı olması lazım. Hızlı olması lazım ki biz yukarıdan da girebilelim. Şimdi piyade birliklerime de bir hat çizeceğim. Çünkü e, yukarıya açtık ve yukarıdaki birlikler hızlı bir şekilde giriyor. Bu arada arkadaşlar serinin e, planını değiştirdim. Serinin planında Almanya'nın Büyük Savaşı'nda kazanabilir miyiz onu göreceğiz. Yani diğer yerlere gitmeyeceğiz. Dünya fethi falan. Sadece bu savaş kazanılacak mı? Onu göreceğiz. Umarım kazanılır. Umarım yenebiliriz bu savaşı. Bakalım neler olacak ama e, biz buraları boş bıraktık ve bu yüzden de korkuyorum şahsen. Onun için de ne yapabilirim? Buraları da biraz e, şey çekebilirim de şeyi sildik yanlışlıkla. E, bir, bir... Aa, şaka yapıyorsun değil mi? Hayır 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 hayır. Şurayı tut, şurayı tut. Şuraya hepiniz gelin, şurayı tutun. Hepiniz gelin şurayı tutun. Tut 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 tut. Tut orayı tut. Ben hızlı bir şekilde düşürene kadar orayı tutman lazım. Orayı tutman lazım. Hızlı bir şekilde düşürene kadar tutman lazım. Ama düşürün ama orayı hızlı bir şekilde düşürün yani siz de. Bak olmaz, adam çekiyor. Olmaz. Gene yenildik galiba dostlar. Öyle gözüküyor. Buradan da çıkartma yeriz ama. Vur artık, vur vur vur. Tank birlikleri. Şuraya kadar bunları iteleyin. İtele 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 itele. Vur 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 vur. Vur orayı, vur vur vur. Heh şöyle babacım, heh şöyle. Tank birliklerini çekeceğim. Tank birliklerini oraya çekeceğim. Bizim alttaki piyade birlikleri ne durumda? Vur abicim sen de. Vur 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 vur. Vur sen de, vur sen de. Ölümüne vurun abi. Şu tank birliklerini alacağım. Bu tank birliklerini şuraya götüreceğim abi. Gelin acı siz. Bu tank birliklerinin genel amacı, umarım çıkartmayamam ama yapacak hiçbir şey yok. Riske atacağım. Bu tank birliklerinin genel amacı şurayı yarmak. Yar acı, yar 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 yar. seksen dört vuruyorum, seksen dört vuruyorum. Vurman lazım şu an, vurman lazım. Çok hızlı vurman lazım. Siz ne yapıyorsunuz orada? Siz buraya dalın. Dalmasak da olurmuş yani. Bu ne abi? Bu ne acı? Bak şurayı, şurayı açmaya çalış bak. Şurayı açmaya çalış bak.
Ondan sonra gelsen. Gelsen. Burayı tut. Gelsen. Ee, burayı tut. Sarıya bile çeviremedik mi? Şaka yapıyorsun. Hacı ya, bura, bura nasıl düşmez abi ya? İnanılmaz ya. Olmadı bu. Bu hiç olmadı. Kaç tankım var benim? Üç K tank. Bekle. Tankları alandan çıkarıyorum. Hocam bekle. Bu tanklar gelecekler. Lüksemburg'u çökertip iki cepheyi de birleştirecekler. Ondan sonra duracağız. Umarım oraya da adam yığmaz. Tanklar gözünüzü seveyim, gidin şuraya artık. Dur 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 dur. Ondan sonra paso çıkartma deneyeceğim. Paso paso paso. Hell yeah. Ha! O inanılmaz. Vallahi inanılmaz. Neyse cephe birleşti en azından. Şöyle yapacağım. Ee, bağlan abi, bağlan bağlan bağlan. Cepheyi birleştir, cepheyi birleştir, birleştir, birleştir. Bu cepheyi birleştirdikten sonra rahat edeceğiz. Bu on yedi birliğim. Tamam, birliği al. Ee, ne yapacağız bunu? Şurayı fall, fallback line'a çek. Geri çek birliğimi. Tamam, buraya git. seksen dokuz birliğim var. Şimdi e, İngiliz'e paso çıkartmayı deneyeceğiz. Gel hocam. İngiliz'e çıkartma atıp İngiliz'i düşürüp arkadan Fransız'ı indirmeye çalışacağım. Bu taktiğim işe yarıyordu. Ee, umarım gene işe yarar. Ne yapıyorum ben şu an? Şöyle. Atla hacı. Ayda. Nasıl yok? Nasıl konvoyum olmayabilir? Bana konvoy üret.
Bana, bana konvoy üret. Bana konvoy üret. Şey yapsana, bekle, nerede o? Ee, kaynak kaynak kaynak. Sal bunu. Konvoy gelsin. Şaka yapıyor, şaka mı yapıyorsun ya? Ne yapabilirim? Kaç? yüz otuz iki K tüfeğim var. Biraz tüfek bassam. Ee, yirmi dört birimle. Aslında bak on birim bas. Hatta on iki birim bas. Tamam mı? on iki birimden sonra çıkartmalar attıktan sonra arkaya tank birimini atacağım. Kaldı. Burası kilitlendi. Onda eminiz. Onda bir sıkıntı yok. Onda bir sıkıntı yok ama bizim bunlar da gidiyor. Bizim bunlar gitmesin diye bir birliği al. Burada Fransız yenilgisi istemiyorum. Ne yapabilirim? Ne yapabilirim? Bulgaristan. Ee, gelmiyorsun. Roma'ya gelmiyorsun. Sen zaten, sen de zaten. Güzel, bizim birlikler oraya yapıştı. Yapışın abi. Çok iyi. Ne oluyor? Tam bir sıkıntı yok gibi. Ee, bundan sonraki hedef sanayiye gitmek. Sanayiye git. Video kaç dakika olmuş bakalım dostlar. Video sekiz dakika olmuş. Diğer videoda görüşmek üzere. Bakalım İngilizlerin, Fransızların üstesinden gelebilecek miyiz? Full, full out, peace out.